on üç Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba, Kurtuluş Tayiz, Akşam Gazetesi. Sahada hakem dövmeleri çok mu garip? Zamana bu kadar dirençli başka da bir oyun, spor dalı yoktur herhalde. Kaç yüzyıldır cazibesini yitirmedi. Toplumsal bir eğlence, meşguliyet, oyalanma işlevi gördü. Toplum yönetiminde fazlasıyla işe yaradı. Sadece kötülemekle de işin içinden çıkamayız. Futbol, sosyal, siyasal bir varlık olarak insanın eğilimlerine çok fazla uygun düştüğü için kalıcı oldu. Asırlardır ayakta durmasının, zamana direnmesinin sebebi biraz da burada yatıyor. Futbol, popüler kültürün üretilip hala tüketildiği bir alan. Aynı zamanda büyük bir sektör, iş kolu. Geçen yılki Dünya Kupası'na harcanan para iki yüz yirmi milyar dolar. Sadece Avrupa'da futbol piyasası otuz milyar dolarlık bir büyüklüğe sahip. Dünya geneline vurduğunuzda hesaplanması güç bir hacim ortaya çıkar. Yasal ya da yasal olmayan bahislerle futbol ekonomisi fazlasıyla büyük bir hacme sahip. Yerine yenisi konulamadığı sürece futbol toplumsal, siyasal yönetişim aracı olarak hayatımızda işgal ettiği yeri bırakmayacak. Dünyanın birçok yerinde tribünler yine de kitlesel bir ifade aracı olarak önemli bir yer tutmaktadır. Bizde ise futbolun çok kısır bir işlevi var. İsrail'in Gazze katliamına karşı Avrupa'da yeşil sahalardan olağanüstü büyüklükte güzel tepkiler, dayanışma örnekleri sahnelenirken Türkiye'de sahalarda İsrail'i rahatsız edecek organizasyonlardan kaçınıldı. Bu taraftardan daha çok kulüplerin nerede durduğunu gösteriyor. Bizde futbolun ne olduğunu teknik direktör ve futbolcularıyla tefecilik koşturanların ruh haline bakarak anlayabiliriz. Top koşturmaktan farklı bir iş yapmıyorlar aslında. Topluma olumlu örnek, rol model olabilirler mi? Kulüplere, sporculara hakim olan bu kültürü boşuna övüp durmayalım. Sahada hakem dövmeleri bu habitata çok uygun düşüyor. Değişim kulüplere ulaşmadıkça ne sahalar ne tribünler özgürleşebilir.